6 Ekim 2025 sabahından günaydınlar. Neredeyim? Çandarlı Dikili yolundayım. Yine İzmir'in köyleri turum devam ediyor. Kaldığı yerden <laughs> devam ediyor diyelim. Ben Çandarlı'da kaldığım sürece herhalde böyle köylere gidiş gelişler olacak halde. Bugün ne yapıyoruz? Çandarlı'dan yola çıktık. Dikili istikametine giderken bir sürü köy var. 1, 2, 3, 4. 4 tane köy var. İkisini zaten Demirtaş, Deliktaş, onları daha önce 15 gün önceki programımda işlemiştim. Ondan sonra Esentepe falan var. Esentepe'den doğru gidip Dikili, oradan Çanakkale İzmir yoluna çıkıp ondan sonra tekrar Ova'ya dönüş. Ova'da yine köyler arasında yolculuk. Çanakkale İzmir yolu ve sonra Çandarlı yoluna giriş. Toplamda 60 kilometrelik bir rota. Sabah sabah erkenden rotayı söyledim size. Blog sayfamda da görebilirsiniz rotaları. www.şafakomaç.com Blog sayfamda rotaların bölümüne girdiğiniz zaman oradan görürsünüz. Polar Step'te de görebilirsiniz. Bütün rotalar orada. Yazılarım orada. Her şey orada. Evet, kendi reklamımı da araya sıkıştırmış olup yoluma devam edeyim. Burası Çandarlı Dikili yolu. Evet. Yolumuza devam edelim değil mi? Güzel bir iniş var çünkü.
Demirtaş köyü girişinde bir spor alanı ve bir çeşme. Bu çeşme yaz kış akıyor. Allah nazardan saklasın. Aktığında delili budur. Gördüğünüz gibi arkadaş, sabah kahvemi ben böyle bir güzel yerde yapmayayım da nerede yapayım? Bakayım aynı zamanda kahveme. Daha olmamak üzere <laughs> daha diye. Evet, çeşmede mola vermek artık. Kahve molası yerim burası. Kahveden sonra Dikili'ye doğru hareket ederiz. Demirtaş köyü girişindeki çeşmede kahve molası. Arkadaş güzel oldu be. Evet, kahvemi içtim. Yoluma devam ediyorum. Dikili Çandarlı arası, Çandarlı Dikili arası. Yolculuk topu topu 19 kilometrelik bir yolculuk burası. Şimdi nereye doğru? Esentepe istikametine doğru gidiyorum işte gördüğünüz gibi. Çandarlı çıkışında zeytinlikler arasında yolculuk. Burada makiler arasında yolculuk. Şöyle arada böyle gözlerim fıldır fıldır dönüyor. Acaba diyorum armut bıraktılar mı? Böyle doğal ortamında yetişen armut var mı piyasada diye. Maalesef hepsini toplamışlar. Yani katkısız, böyle şekersiz, güzel tadı olan armutlar var piyasada ama Ağustos, Eylül'ün sonuna kadar devam eden bir şey. Fakat bırakmazlar be. Kalmamış zaten. <laughs> Evet, bakıyorum etrafa da kalmamış. Evet. Dikili'ye doğru yolumuz devam ediyor. Biraz sonra <laughs> Esentepe'ye şöyle küçük bir çıkış yapacağım. Oradan iniş. Evet, Çandarlı Dikili yolundayız.
Evet, Dikili'ye vardım ama içine girmedim. Girmeye de gerek yok. Benzin istasyonu geçer geçmez hemen sağa döndüm. Çevre yolundan saptım. Çevre yolundan da sanayiye varmadan tekrar sağa saptım. Evet, şöyle bir sağa geçelim. Sağa mıcırlı. Sol taraf daha iyi. Adama yol verelim. Geçsin gitsin. Her neyse biz de yine sağımıza devam edelim. Dikili içine girip de tekrar Çanakkale İzmir yoluna çıkacağım. Oraya çıkacağıma kestirme yoldan Çanakkale İzmir yoluna çıkarım. Vesselam. Dikili görmediğim yer değil sonuçta. Dikili'ye girmenin de anlamı yok. Ha, 101'e uğradım. Küçük bir şey aldım. Hemen çıktım. Bu yola saptım. Şimdi devam ediyorum. İleride Çanakkale yoluna çıkacağım. Arkadan da traktör basıyor gaza. Geç ustam geç.
Taş atabilir abi. Görüyorum pezevenk ne kadar süratle gidiyor. İnsanı insan saymıyorlar. Taş atsa adamı gebertir.
Ha, doğru söylüyorsun. Eyvallah.
Yavaş, ben de yavaş çekeyim.
Tamam, sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet, duydunuz değil mi zilin sesini? Evet, agam nerede? Abi hızlı geçiyorlar sizlerin yanından dedi. Taş sıçratıyorlar dedi. Bu da dedi sakatlanmanıza sebep olur. O yüzden dedi yavaş yavaş geçiyorum dedi. Duydunuz değil mi traktör sahibinin duyarlılığını? O yüzden teşekkür ettim. Siz duyamamış olabilirsiniz. Böyle küçük bir diyalog geçti aramızda. Evet. Çanakkale yoluna doğru devam ediyorum arkadaş. Çanakkale yolu, Çanakkale yolu. Ne yapıyorsun lan? Eşkıya. Otur oturduğun yerde. Aslan parçası. Aslan parçaları. Ha.
Aşağıkırıklar 12 kilometremiş burada. Biz de o yolu takiben devam ediyoruz. Yani biraz evvel bir sapak vardı. Oradan direkt ana yola çıkabilirdim. Ne kadar geç ana yola çıkarsam o kadar avantaj hesabı gidiyor. Ya sağda bir yolum daha vardı. Oraya yol devam etmiş olsam tekrar Demirtaş yoluna çıkıyordum. Bakırçay'ı takiben. Gerek yok. Biraz yolumuzu uzatalım. Yani burada da bisiklet rotaları, levhalarını takip ederek de yolunuzu bulabilirsiniz. Ovada kaybolmak yok. Dağda kaybolabilirsiniz. Ben de tam aksine <laughs> hep ovada kaybolmuşumdur. Dağlarda hiç kaybolmamışımdır. <laughs> Ya işte tamam, öylesine salladık gitti. Ama gerçekten de ovalarda hep kaybolmuşumdur. Tarlalar arasında yollar vardır, şu vardır, bu vardır ama gel gelelim. Dağa çıktığım zaman yok. Arkadaş kaybolmak yok. Bana yasak kaybolmak. Evet. Çanakkale içinde diyecektim, boş ver demeyeyim. Çünkü sesim güzel değil. Çanakkale İzmir yoluna doğru gidiyoruz arkadaş. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Bu sefer kurt kapamadı. Evet. Şu anda Çanakkale İzmir yolundayım gördüğünüz gibi. Hala devam ediyorum. Biraz sonra sağa sapacağım. Bu şeritten ortada arabalar böyle gidiyor. Bir tane koyun sürüden ayrılmış. Bu arada sürü de göremiyorum ama nereden ayrıldıysa bir sağa koyuyor, bir sola gidiyor. Arabalar çarpacak neredeyse. Tabii her tarafı görüntüye de alacak halimiz yok ya. Hemen sağa çektim bisikleti. El kol işareti, arabaları yavaşlattım. Şu karşıya orta refüje geçirdim koyunu. Koyun zapt olmuyor anasını satayım. Benden de kaçıyor. Karşıdan gelen arabaları da yavaşlattım, durdurdum. Bereket beyaz tişört var üzerimde. Net görüyorlar.
Kendimi de riske atarak koyunu karşı tarafa, ekin tarlasına hayt huyt diye diye gönderdim. Tarlaya girdi gitti. Ben de rahatladım. Gözümün önünde araba kazası, arabalar çarpacak daha doğrusu. İçim el vermezdi o görüntüye. Yolun ortasına bırakmaya da kıyamadım. Nasıl bırakayım? Arkadaş. Kaybolmuş işte. Demek ki sürüden ayrıldı. Sahibi arar durur. Heh. Oh, yalnız nefes nefese kaldım ha. Heyecan dorukta. Kolay değil bu Çanakkale İzmir yolu. Trafiği görüyorsunuz. Evet, bir hayat kurtardık ve yolumuza devam ediyoruz. Evet, Çanakkale İzmir yolundaki yolculuğumun birinci bölümü şimdilik bitti. Evet, Ovacık mevkiinden Süleymanlı Aşağıkırıklar tarafına saptım. Yani Süleymanlı'ya doğru gidiyorum şu anda. Yani köy yollarında devam edeceğiz. Ova köyleri burası. Bergama Ovası. Bergama'la Dikili arasında ova burası. Ova köylerinde yolculuğumuzu yapacağız. Ondan sonra yine Çanakkale yoluna çıkarız. Yenikent'e kadar bu yoldan gideceğim. Yani Bergama'ya bypass yapmış olduk. Bergama sapağını diyelim. Oradan Bergama sapağına giren Bergama'ya da gider, 8 kilometre menzili var. Gerek yok orada o kadar yolu tepmeye. Hem bu ana yolun kestirmesi olmuş oluyor. Hem de köylere girmiş oluyorum. Bir taşla iki kuş vurmuş oluyorum. Zaten uzun tur yapan kişi bu yolda Çanakkale İzmir yolunda Bergama'ya kadar gitmeye gerek yok. Buradan sap kestirmeden uç git. Bayağı da kazancın olur. İsteyene, istemeyene boş ver. Ben bu yolları seviyorum arkadaş. Evet, Süleymanlı köyüne girmek üzereyiz.
Evet, yılan. Görmeyenler için yılan. Dans ediyor. Gördünüz mü? Ben can çekişiyor zannettim baştan. Evet, vücudun çeşitli taraflarını ısıtıyor demek ki. Yavru yılan yalnız, dikkatinizi çekerim. Bu küçük, korkulacak bir şey yok. Zaten büyüğünden de korkmaksın ya. Değil mi Şafak? Evet. Her tarafını güneşlendiriyor. Evet, ovada gördüğünüz gibi pamuk tarlası. Uçsuz bucaksız o yer değirmenlerine kadar devam ediyor. Güneş enerjisi şeylerine kadar, rüzgar enerjisi panellerine kadar devam ediyor. Burası Bergama Dikili Ovası'nda bir pamuk tarlası. Çam ağaçlarının içerisinde ovada yol alıyorum. Evet. Sağım pamuk tarlası, yol boyu çam ağaçları, çam ağaçlarının ardı zeytin ağaçları. Buralarda bildiğim kadarıyla rakım 30 civarı falan olması lazım. Bir bakalım ya hakikaten. 15'miş. Evet, rakım 15 burada. Adeta deniz seviyesinde yol alıyoruz. Ovada şafak yol alıyor. Güneybatıya doğru gidiyorum şimdi. Çok düşük bir rakım değil mi? Dağlardan ovaya, ovadan dağlara. Evet, burası Bergama Dikili arasında. Çandarlı'yı da koyalım. Çandarlı istikametine gittiğimize göre arasında bir ova. Bereketli bir ova.
Kavun var, karpuz var, pamuk var, zeytin var, ne ararsan var. Güzel bir ova. Tabii Bakırçay Ovası burası. Asıl Bakırçay Ovası deniyor. Çünkü Bakırçay suluyor bu bölgeyi. Bakırçay ortadan akıyor. Biraz sonra Yenikent'e gelmeden önce biz Bakırçay'ın üzerinden geçeceğiz. Geçen hafta Bakırçay'ın üzerinden geçtiğimizde göstermiştim. Yatağı kurumuştu. Yine yatağı kurudur. Çünkü yeraltı suları çekiliyor. Gördüğünüz gibi pompalar, mompalar filan hep yeraltı sularını çektiği gibi Bakırçay'ı besleyen kaynaklar da kuru vaziyette. Dolayısıyla Bakırçay da kuru. Her neyse, Bakırçay'a yaklaştığımızda Bakırçay hakkında tekrar bilgi veririm ben size. Evet, şu anda Bakırçay üzerindeyim. Bakırçay nerede diyorsanız bakın şöyle taşların arasında hafiften bir dere gibi bir şey artık geriye kalan bu. Başka kalmamış. Kuraklık, yeraltı suların çekilmesi, hepsini bir araya toparladığınız zaman koskoca Bakırçay bu hale gelir. Balıkesir'den Çobanlar köyünün hemen orada dağlardan gelip bu ovayı komple kat ederek Çandarlı Körfezi'ne dökülen Bakırçay maalesef bu seviyede. Yürekler acısı değil mi? Evet, maalesef öyle. İnşallah debisine kavuşur. Döndük, dolaştık. Yine Çanakkale-İzmir yoluna çıktık. Evet, Çanakkale-İzmir yolundayım şu anda. Bir süre bu yolda yol alacağım. Sonra da Çandarlı sapağından sapacağım. Ya Yenikent'ten çıktım. Yenikent'te güzeldi. Bu yola çıktım, rüzgar yine karşımdan gelmeye başladı. Bayağı da rüzgar var yalnız. Zaten iki yağmur arasındaki bir gün bugün. Geçen hafta bayağı şiddetli yağışlar oldu. Bu akşamdan itibaren de yeni yağış başlayacak. Bugün pazartesi akşama bak zaten hava kapatmaya başladı. Hava topluyor. Lodos var. Lodos olduğu için Lodos'a karşı gidiyor. Lodos toparlıyor yağmurları. Akşama yağmur var. Salı çarşamba şiddetli yağmur var.
Çandarlı'ya girmek üzereyim. Çandarlı'ya giriyorum işte gördüğünüz gibi. Girerken de yağmur taneleri hafiften de olsa tek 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 atmaya başladı. Meteoroloji akşam 7'den sonra diyordu hafiften çilentiği. Demek ki bulutlar daha hızlı hareket etti meteorolojiden. Başladılar yağmur bulutları gelmeye Çandarlı'ya. Evet. Yağmur yağacak. Bereketli yağmurlar olsun diyelim. İnşallah kötü olmaz. Güzel bir yağmur süreci geçiririz. 3 gün boyunca bu akşam pazartesi, salı, yani bugün pazartesi zaten. Akşam yağmur var. Salı yağmur şiddetli. Çarşamba yağmur. Perşembe de yağmur. Bol yağmurlar olsun, bereketli olsun. Güzel yağmurlarımız olsun diye temennide bulunarak ve Çandarlı tabelasından da geçiş yapmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi Çandarlı merkeze doğru gidiyorum. Sonra evin yolunu tutacağım haliyle. Evet. İzmir'in Köyleri serisinde Çandarlı bölgesinde üçüncü şeyimizi de tamamladık. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Vatandaş oraya bakıyor mu, buraya bak. Evet, vatandaş öteki tarafa bakıyor ama buraya bakmıyor. Baktırdık ve geçtik. Evet. Ne diyorduk? Çandarlı'ya girdik. Çandarlı'da bu sene 3. köylere, İzmir'in köyleri turu nihayete ermiş bulunmakta. Darısı diğer turlarımızın başına deyip turumuzu sonlandıracağız. Ta Çandarlı merkezde sonlandıracağız. Ve gün bitecek. Şu anda doğu sahilindeyim. Doğu sahilinden giriş yaptım. Rüzgar da bayağı var karşıdan. Estiriyor. Evet, kapatalım artık değil mi? Evet, hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Başka turlarda görüşmek üzere.